Modern dünyada diğer birçok şey gibi kadın olmak da kolay değil. Tatlı olmalısınız ama çocuksuluğa kaçmamalı. Kibar biri olmanız lazım. Ama bu zaman zaman enayi yerine konulmayacağınız gerçeğini değiştirmiyor. Seksi olmanız lazım ama her an ucuz olmakla da nitelendirilebilirsiniz. Bu arada biraz gülümseseniz ölmezsiniz. Herkese merhaba. Bu hafta sizinle iyi kız sendromunu konuşmak istiyorum. Geçen hafta sanırım TikTok'ta iyi kız sendromu ile ilgili bir video gördüm ve bu konu çok ilgimi çekti. O yüzden böyle araştırmaya başladım ve araştırdıkça benim ve çevremin bu sendromdaki özellikleri ne kadar çok taşıdığını fark ettim. Ve bu farkındalığın hayatıma çok güzel etkileri oldu. O yüzden öğrendiklerimi sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi hep sendrom sendrom diye anlatıyorum ama aslında bu bir hastalık değil, bir davranış kalıbı. Özetle kadınların yaptıkları işlerde, aldıkları kararlarda, kendi mutluluklarını göz ardı edip başkalarını memnun etmeye çalıştıkları bir alışkanlık. Bir nevi her zaman iyi olarak görünmek istemek ve bu iyi kız davranışlarından sapınca suçluluk hissetmek. Şimdi erkekler bu noktada biz de iyi olma kaygısı yaşıyoruz zaten. Bizim de böyle deneyimlerimiz var, neden iyi kız sendromu diyebilir. Tabii ki bu hislerin hiçbiri kadınların tek elinde değil ama kadınlar bu sendromla daha sık karşılaştıkları için iyi kız sendromu deniliyor. Yani en basitinden günümüzde ekonomik özgürlüğünü kazanmış, kendi hayatını kurmuş birçok yetişkin kadın hala ailesinin ona uygun gördüğü şekilde yaşamaya çalışıyor. Belki başka bir iş yapmak istiyor, belki başka bir şehirde, başka bir ülkede yaşamak istiyor. Hatta her şeyi geçtim, eve giriş saatine kadar kısıtlanan çok fazla yetişkin kadın var. Eminim siz de çevrenizde gözlemliyorsunuzdur. Kadınlar küçüklükten itibaren daha fazla baskıyla büyütülüyor ve makul biri olma ideyası öğretiliyor. Öte yandan erkekler ise genel anlamda daha özgür yetiştiriliyorlar. Bu yüzden de daha rahat hayır diyebiliyor, daha rahat kendi fikirlerini dile getirebiliyorlar. Bu öğretilerin yanı sıra bir de duygusal ihtiyaçlarımızın çocuklukta nasıl giderildiği de çok kritik. Mesela sevgi. Bence çocuğa koşulsuz verilmeli. Eğer çocuk ailesinin onaylamadığı, onların istemediği herhangi bir şey yaptığı zaman ceza olarak sevgi ondan alınıyorsa, o zaman çocuk büyüdüğü zaman da başka insanların sevgisini kazanabilmek için onların istediği şekilde yaşaması gerektiğini öğreniyor. Veya takdir, takdiri çocukken nasıl elde ettiniz? Bir şeyler için hep çok çalışıp, mükemmel olup, işte karnenizde hep beş getirip mi takdir gördüğünüz ailenizden? Yoksa pipinizi gösterdiniz ve sizi alkışladılar mı? Her neyse, zaten bunlar hepimizin bildiği konular, o yüzden çok üstünde durmayacağım. Sadece neden iyi kız sendromu denildiğinin ve neden kadınların bunu daha sık yaşadığının son bir kez daha altını çizmek istedim. Çocukken aldığımız bu öğretileri yetişkinlik hayatımızda belki farkında bile olmadan alışkanlıklarımız arasında sürdürmeye devam ediyoruz. O yüzden bu noktada farkındalık kazanmamız çok önemli.
Hayır demekte, övgü kabul etmekte zorlanıyor olabiliriz. İlişkilerimizde ihtiyaçlarımızı net bir şekilde dile getirmekten çekindiğimiz için uzun süreli sağlıklı ilişkiler kuramıyor olabiliriz. Buna hem duygusal hem de arkadaşlık ilişkilerini dahil ediyorum. Örnek veriyorum. Bir ilişkide diyelim ki kadının sevgi dili kaliteli zaman. Partneriyle değişik aktiviteler yapmak, yeni bir şeyler denemek, buna vakit ayırmak istiyor. Partnerinin ise sevgi dili hediyeleşmek olsun. O da yeni şeyler bulmaya vakit ayırmak yerine sevgisini hediye vererek göstermeye çalışıyor. Bu durumda kadın aslında mutsuz. Çünkü istediği şey hediye değil, kaliteli zamandı. Buna vakit ayrılmadığı için kendini geçiştirilmiş hissediyor olabilir. Ama bunu dile getirmekten çekiniyor ve en azından hediye alan bir sevgilim var diye kendisini avutuyor. Yani iyi kız sendromu kadınların istemedikleri bir ilişkin içerisinde kalmalarına da yol açabiliyor zaman zaman. Bu arada iyi kızımız kendi ihtiyaçlarını dile getirmekten çekinirken başkasının ona ihtiyacı olduğu zaman tabii ki onun yanında oluyor. Her istediklerinde yanlarına koşuyor. Sürekli fedakarlık yapıyor çünkü karşısındaki kişiyi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor. Ve tabii ki sonuç olarak ilişkide bir dengesizlik ortaya çıkıyor ve uzun süreli bağlar kurulamıyor. Sürekli kusursuz olmak istemek ve kendine çok yüksek standartlar koymak da iyi kız sendromunun belirtileri arasında. Çünkü iyi kıza göre toplumun belirlediği standartlara sahip olmak ve her zaman mükemmel biri olarak algılanmak kendi mutluluğundan daha önemli. Melike zaten her zaman mükemmel olmak da beni mutlu eder dediğinizi duyar gibiyim. Hani o it girl olmak, her sabah yedide kalkan, iki buçuk litre suyunu içen, sporunu yapan, mükemmel, asla toksik olmayan bir ilişkisi ve çok iyi aile bağları olan, her zaman çok iyi giyinen o kız. Bu en klasik örnek olduğu için bunu verdim. Tabii ki sizin o kızınız farklı biri olabilir. O kız olmak beni mutlu eder diye düşünüyorsunuz ama aslında mükemmel olmak istemek, kusursuz olmak istemek dünyanın en yorucu hissi. Sadece şunu düşünün. Bir şeyin üzerinde çok çalıştınız. Çok emek harcadınız ve her şeyin kusursuz olmasını istiyorsunuz. Bu belki aylardır üzerinde çalıştığınız bir sınav, belki işle ilgili geliştirdiğiniz bir proje ya da sizin düzenlediğiniz, organize ettiğiniz bir etkinlik. Her neyse o gün geldi ve bir problem çıktı. Hayat bu, olabilir. Bu durumda ya ben her şeye rağmen iyi bir iş çıkardım deyip içten içe kendinizle gurur mu duyuyorsunuz? Yoksa ortaya çıkan, muhtemelen çok ufak olan o aksaklığın üzerinde durup bütün başarınızı ve emeklerinizi görmezden mi geliyorsunuz? Eğer ikincisi ise mükemmel olmaya çalışmak sizi mutlu edeceğinden çok üzecektir ve yoracaktır. Buna kendi hayatımdan da bir örnek vermek istiyorum.
Bundan yaklaşık altı ay önce Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadın Mektubu'nun tiyatro adaptasyonunu oynadık. Ben bilinmeyen kadını canlandırdım. Kadının öğrencilik yıllarını anlattığımız noktada benim kostümüm şu şekilde: bir gömlek var, gömleğimin üzerinde bir elbise var ve sonraki sahnede de gömleği çıkartacağım ve elbiseyle kalacağım. Böylece gençlik yıllarını anlatmış olacağız. Ama benim kostüm değiştirmek için olan o vaktim çok kısıtlı. Tabii ki ben bunu bildiğim için önceden süre tutarak vesaire evde kendi kendime kostüm değiştirme provaları aldım. Yani tamamen hazırım, bir aksilik çıkmasını ummuyorum. Ama o aceleyle gömleğin yakasına bağlı olan kurdelenin yanlış ipini çektim ve orası düğüm oldu. Haliyle gömleği çıkartamadım. Yani çıkardım tabii ki sonuç olarak ama sahneye birazcık geç kalmış oldum. Sahnedeki arkadaşım aslında doğaç dağıttı, toparladı. Bir sıkıntı olmadı seyircinin gözünde. Ama ben yine de o ufacık aksaklık yüzünden oyunumun geri kalanının etkilenmesine neden oldum. Çünkü o sırada kafamda dönen tek bir şey var. Her şey mükemmel olmalıydı. Çok çalışmıştım. Bu kadar arkadaşım beni izlemeye gelmişti. Mükemmel olması gerekiyordu. Oyuna gelen arkadaşlarımla daha sonrasında konuştuğum zaman herkes çok beğendiğini, bir sıkıntı olmadığını söylediler ama ben yine de bu övgüleri kabul etmekte de çok zorlandım. Buradan da bir diğer maddeye bağlamak istiyorum. İyi kız sendromuna sahip kişiler övgü kabul etmekte de zorlanırlar. Çünkü iyi kızlar kendi değerlerini başkalarının düşüncelerine göre biçer ve eğer suçlu hissettiği ya da iyi kız davranışından saptığını düşündüğü bir davranışı varsa bu övgüyü hak etmediklerini düşünüyorlar. Bu yüzden övgüyü kabul etmekte zorlanıyorlar. Bu mükemmeliyetçilik kadınların akademik alanda elde ettikleri başarıyı iyi bir kariyere dönüştürememeleriyle de sonuçlanıyor. Diyelim ki bir kadın çalıştığı iş yerinde artık daha fazla sorumluluk almak, belki liderlik pozisyonlarına yükselmek istiyor. Ama kendisini bir türlü yeterince yetkin hissedemiyor. Aslında rakibi olan erkekten çok daha yetkin ama mükemmel olduğunu düşünmediği için cesaret edemiyor. Toplumsal beklentiler ve içsel kaygılar yüzünden kendisini daha az görünür olmaya itiyor. İş arkadaşlarıyla çatışmaktan ve risk almaktan çekindiği için fikirlerini rahat rahat dile getiremiyor. Bu aslında daha işe bile girmeden başlıyor. Araştırmalara göre kadınlar bir işe başvururken eğer pozisyondaki gerekliliklerin hepsine sahip olmadıklarını fark ederlerse o işe başvurmuyorlar. Erkeklerse istenen özelliklerden sadece birkaçına sahiplerse bile büyük bir özgüvenle işe başvuruyorlar. Bu arada burada şunu da belirteyim, zaten o özelliklerin hepsine sahip olmamıza gerek yok. Tabii ki sadece birkaçı varsa başvurun demiyorum ama gerçekten başarılı olacağınızı hissettiğiniz bir iş varsa veya yapmaktan keyif alacağınızı düşündüğünüz bir iş varsa sırf birkaç özellik sizde yok diye başvurmaktan geri durmayın. Tabii bu e, akademik başarıyı iyi bir kariyere dönüştürememenin tek sebebi bu değil. Hetero çiftlerin çocuk sahibi olduktan sonra hemen her zaman kadının kariyerine ara vermesi ya da tamamen bırakması da yine sık görülen örneklerden bir diğeri.
Çünkü çocuk bakımı direkt tamamen annenin sorumluluğuna yükleniyor. Eğer ebeveynlerin her ikisi de çalışıyorsa ve birbirine yakın maaşlar alıyorlarsa bile çocuk için işten ayrılması gereken birisi varsa bu hep kadın oluyor. Kadının belki başka hayalleri var, kariyer yapmak istiyor ama bunu dile bile getiremiyor. Çünkü toplum tarafından kabul edilen, öyle uygun görülen kadının çocuğa bakıp erkeğin çalışması. Kadın diyelim ki belli bir noktadan sonra bakıcı tuttu, artık kariyerine devam etmek istiyor. Hemen sen çocuğunu ikinci plana atıyorsun vesaire diye çevresi tarafından yargılanmaya başlıyor. Çocuklar babaları işe gittiği zaman da ağlıyorlar ama kimse babayı bu yüzden çocuğunu ihmal etmekle suçlamıyor. Sanki kadın tek başına yaptı çocuğu. Başka bir iyi kız davranışı da başka insanları memnun etmek için dış görünüşte değişiklikler yapmak. Şimdi bu konu son dönemde biraz tartışmalı, farkındayım. Kozmetik endüstrisinin antifeminist olup olmadığı konuşuldu geçen haftalarda Twitter'da. Ben de antifeminist olduğu görüşüne katılıyorum bu arada. Tabii ki makyaj yapan veya estetik operasyon olan bir kadın bunları yaptığı için feminizmden atılmıyor. Ama bunları bir ihtiyaç olarak görmemiz patriarkanın bir sonucu. Şimdi ben kendimi daha iyi hissettiğim için makyaj yapıyorum diyebilirsiniz. Ama asıl sormamız gereken soru şu. Neden toplumun belirlediği güzellik standartlarına uymak bize kendimizi daha iyi hissettiriyor? Tetikleyici bir konu olabileceği için çok fazla detaylara girmeyeceğim ama özetle toplum tarafından kabullenme kaygısı güttüğümüz için bu yüzden iyi kız sendromu biraz bunu da kapsıyor. Makyaja antifeminist derken bu sektörün birçok kadına iş olanağı sağladığını da es geçmemek gerekiyor. Makyaj bir noktada gerçekten bir sanat. İnsanlar makyaj yoluyla yaratıcılıklarını da ifade edebilir, kendi güzellik standartlarını da keşfedebilirler. Mesela toplumun kabul etmeyeceği tarzda makyajlar yapan insanlar var. Ve bunu bir etkinliğe özel falan değil, bayağı günlük olarak yapan insanlar var. Bu noktada e, antifeminist olmaz bence. Yani hiçbir şeyde olmadığı gibi bu konuda da tam bir siyah veya beyaz yok bu yüzden. Ben de makyaj yapıyorum bu arada. Hem de o bahsettiğim toplumun kabul etmeyeceği tarzda makyajlar da değil, bayağı dümdüz clean girl makyajı tarzında şeyler yapıyorum. Bu gerçekten bir alışkanlık. Kendimi öyle görmeye daha çok alıştığım için ve o halimin daha güzel olduğunu bilinçaltımda derinlerde kabul ettiğim için bu alışkanlığımı birdenbire bırakmam çok zor. Ha ne yapıyorsun diye sorarsanız, gerçekten sadece kendi istediğim zamanlarda makyaj yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü eskiden böyle ya of aslında hiç makyaj yapasım yok, şimdi kim uğraşacak falan dediğim anlarda da makyaj yapıyordum. Artık onu bıraktım. Mesela yazın sıcakta yüzümde bir şeyler olmasını hiç sevmem. O yüzden yazın kolay kolay makyaj yapmam. Tabii ben bu konuda avantajlıyım çünkü çalıştığım iş yerinde bir dress kodu yok. Haliyle makyaj yapmam benden beklenmiyor. Ama çalıştığı iş yerinde dress kodu makyaj olan bir kadının bunu sürdürmesi pek mümkün değil. Zaten tam da bu yüzden makyajın antifeminist olduğunu savunuyoruz. Her neyse artık sadede gelelim. Bu sendromumuz varsa ne yapmamız lazım sorusuna. Öncelikle sakin olalım. Çünkü bu bir hastalık değil, en başta da söylediğim gibi bir davranış biçimi.
Tabii ki bunun sonuçlarının sizde çok ekstrem olduğunu düşünüyorsanız bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Ama o kadar ekstrem olduğunu düşünmüyorsanız farkındalık kazanıp değiştirebildiğiniz alışkanlıklarınızı değiştirmek bunun ilk adımı. Genel olarak iyi biri olmak istemekte bir sıkıntı yok ama eğer bu sizin kendi mutluluğunuzun önüne geçiyorsa orada sınır çizmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için duygularımızın farkına varmamız da çok kritik. Duygularımızın farkına varabilmemizin en güzel yollarından bir tanesi de günlük veya not tutmak. Oturup her akşam böyle tek tek başınızdan geçen her şeyi yazmanızı kastetmiyorum. Ben mesela yanımda bir not defteri taşıyorum ve içimi dökmek istediğim zamanlarda açıp filtresiz bir şekilde aklımdan geçen her şeyi yazıyorum. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Çok da güzel bir sağaltım yöntemi bence. Yani yanınızda bir not defteri taşıyabilirsiniz, telefonunuzun notlar kısmına yazabilirsiniz, ses kaydı da alabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın bunları gizli tutun. Yani kimsenin o kayıtlara erişimi olmasın ki tamamen filtresiz bir şekilde düşüncelerinizi, hislerinizi aktarabilin. Üzerinden zaman geçtikten sonra dönüp o kayıtlara bakmak bir şeyleri aydınlığa kavuşturuyor bence. Mesela geçenlerde bir arkadaşım benimle iletişime geçti ve tekrar barışmak istediğini söyledi. Ama benim için ona hayır ben artık seninle arkadaş olmak istemiyorum demek çok zor geldi. Beynim böyle sürekli bahaneler üretmeye başladı. Aslında gerçekten hani istemiyorum ve istemediğimi açık bir şekilde söylemem lazım ama bunun yerine böyle bahane bulup onların arkasına saklanmak istiyorum. Ve bunu demenin benim için bu kadar zor olmasının sebebi duygularımı unutmuş olmamdı. Sonra o dönemde yazdığım notlarımı okudum ve gerçekten neler hissettiğimi, o kişinin ne kadar toksik olduğunu, bana hiç iyi gelmediğini hatırlamış oldum. Ve bu yüzden sınırımı daha rahat bir şekilde çizip hayır diyebildim. Dediğim gibi çok rahatlatıcı bir şey, o yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Toparlıyorum artık. Özetle sizi ne mutlu edecekse onu yapmaktan korkmayın. Maksimum ne olabilir? Biri sizin arkanızdan kötü mü diyecek, yargılayacak mı, eleştirecek mi? İstediğini desin. O kim ki? Bu çok özgürleştirici bir düşünce bence. Eğer sizin de iyi kız sendromu ile ilgili paylaşmak istediğiniz bir tecrübeniz varsa yorumlarda buluşalım. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.